Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Haşim Bey, geri zamana dönmüş olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Buyurun. Dişçi olmak isterdim.
Sebebi neydi?
Sebebi yorucu bir te- iş temposu yok. E, maddi açıdan kazancı güzel. E, sevdiğim bir mesleklerden birisidir.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Pardon. Geri zamana dönmüş olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Abi futbolcu olmak isterdim.
Sebebi neydi?
Sebebi de sebebi yani futbolcu olmak isterdim. Öyle sebebi yok. <laughs> Öyle yok yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Pardon. Geri zamana dönmüş olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Ya bir ünlü olmak isterdim. Ünlü de hangi ünlü? Sana söyleyeyim hemen peşin peşin. Oktay Kaynarca abi. Nedeni ise baba gibi hissediyorum böyle. Yani çok böyle içten, candan adam.
Hoşuna gittiği bir adam.
Hoşuma gittiği için abi çok seviyorum adamı. Bir gün e, karşılaşsam böyle sarılacağım.
Teşekkür ederim.